Törenimiz sürdürülebilirlik kategorisinden bir ödülle devam ediyor. TEKA Airfry yılın pişirme grubu ürünü ödülüne layık görülürken ödülünü takdim etmek üzere TEKA C E O'su Sayın Aydın Kuzaltı'yı alkışlarınızla buraya almak istiyorum.
Yeni Airfry fonksiyonu sayesinde sadece birkaç damla yağ ile sağlıklı bir pişirme deneyimi sunan TEKA Airfry kısa pişirme süresi ve düşük enerji tüketimiyle dikkat çekiyor.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle jüri üyelerine, daha sonra da bu güzel e, organizasyonu ve akşamı düzenleyen Strong Medya'ya ve sizlere. Bu akşam biraz yorulacaksınız. E, TEKA bütün dünyada aşağı yukarı yüz yıldır varlığını sürdüren bir firma. Ankastre ürünler e, alanında faaliyet gösteriyor. Biz de e, Türkiye'de de otuz yıldır varız. Hem satış anlamında hem de iki tane fabrikamızla üretim alanında. Geçen sene yine burada e, Maestro e, Steakmaster ürünümüzle inovasyon dalında ödül almıştık. Bu sene üst üste ikinci ödülümüzü alıyoruz. E, Airfry ürünümüzle. Hem e, çevre hassasiyeti ve sürdürülebilirlik anlamında çok daha kısa sürede kızartmaları pişirip e, daha az enerji tüketme, hem de e, çok az yağ kullanarak insan sağlığına daha faydalı ürünler ürettiğimizi düşünüyoruz. Çok mutluyuz ödülü aldığımız için. Tekrar herkese iyi akşamlar diyorum. Çok çok teşekkürler.